Evet değerli dostlar, burası bisikletçi Kadir abinin yeri, yani Velespit. Çocukluğumuzda Velespit derdik. Halkımız öyle bilir. Abi bisiklet çok önemli kavram. İtalyanlardan bize gelmiştir. İtalyanlar öğretmiştir. Bisikletin abi şeyi nedir? Yani gençler bakımını nasıl yaptırsınlar size gelip?
Bakımını mı?
Evet abi, yani öneriniz nelerdir?
Valla getirsinler, akortlarını yaptırsınlar.
Akortlarını.
Ha, lastik bakımlarını yaptırsınlar.
Evet.
Yağlama bakımlarını yaptırsınlar.
Dinamo takıyor musun abi, ışık?
O dinamo olayı artık bitti. Şimdiki şeyler Ha, onlar pilli.
Teknolojiye yenildi mi o da? Pilli. Vay be, benim zaman dinamo vardı. O daha iyiydi abi ya.
Aynen.
Sağlık değil miydi o?
O bisikleti yavaşlatıyordu da.
Ama ha anladım. Ama kinetik enerji açısından abi güneş enerjili olsa olmaz mı?
Çok güzel olur.
Çok güzel. Kadir Baba daima iyi fikirli adamdır. Burası bisikletçi Kadir'in dükkanı. Burası Bolvadin. Burası Türkiye. Burası Asya. Burası uzay.